Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çalışkan. Bugün sizlerle birlikte süper bir oyun olan Clash Royale oynuyoruz. Ve bugün sizlerle birlikte çok heyecanlıyım. Çünkü Elektrik Vadisi'ne geçtim arkadaşlar. Efsanevi kartlar geliyor diyorum. Ve bu arenayı geçtikten sonra elektro büyücüyle aramda bir sempati oluştu arkadaşlar. Ve E, altın sandığımız var. E, bu arada arkadaşlar e, kart evrimi flamaları geldi arkadaşlar. Ben en çok evrimli iskeletleri beğendim ama siz en beğendiğinizi alabilirsiniz. Ve ayrıca arkadaşlar e, on birinci arenaya ulaştığın için tebrikler diye bir şey geliyor arkadaşlar. Bunda da e, sana tüm efsanevileri sunuyor arkadaşlar. Ama oyuna para yatırmayın. Kendiniz bedava alabiliyorsunuz zaten arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu pes, bu Pekka destem ile oynayacağız arkadaşlar. Şimdi bu altın sandığı açalım. Minyon sürüsüne yükseltme geldi. Fırına yükseltme geldi arkadaşlar. Yani efsanevi kart çıkmadı. Ama arkadaşlar eğer videoda bunu yapabilirsek efsanevi sandığı açacağız. Bunu videoda göstermeye çalışacağım. Bu yüzden de uzatmadan maçımıza geçelim diyorum. Oo, sesi değişikmiş. Bu arada adam iki yüz elması almış flamayı. Güzel görünüyor. Siz de alabilirsiniz. Ama cehennem ejderi mi? Hayır, hayır, hayır. Neyse büyücü. Neyse büyücü. Bence bu agresifti bu arada. E, mini Pekka işte. Kara Prens vurdu. Kara Prens vurdu. Kara Prens vurdu. Ee, top dikelim. Hayır vurma. Ha. Top hala hayatta arkadaşlar. Şimdi cehennem ejderi yok ya arkadaşlar. Koç binici basalım, vuralım. Çarpma hazır. Oo. Kara Prens sayesinde orada şey oldu. Pekka basalım arkadaşlar ya. Şu prensese çok gıcık oluyorum ya. Şimdi Kara Prens vur hadi. Vur. Vurabildiğin kadar vur.
Sence Alev kurtaracak mı? Arkadaşlar adamdan çok vurduk ama adamın kulesini almamız lazım. Bas. Adamın binası yok. Bu da çok iyi bir şey. Ya. Koç binicimiz bir daha vurmaz arkadaşlar. Pekka basacağım. Yani tek yapacak şey bu Pekka. Çünkü adam bayağı şey agresif ya. on iki level cadı. Wow. Çok güzel savundu ama bayağı iksir harcadı arkadaşlar. Çarp. Hayır. Vuruyor. Ya prenses kuleye kedi kenetlenmiş. Ya yok artık ya. Arkadaşlar maçı kaybettik. Ya. Arkadaşlar <laughs> zaten maç başta olduğumuz için bir şey değişmiyor. Arkadaşlar ee, şimdi maçımıza geçelim. Arkadaşlar çok sinirliyim. Artık ya bas koç binici bas bas. Cidden. Vurdu ki çoktan. Adam daha koç binicisini savundu. Hayırdır ya. Adama çok vurduk ya. Bu maçı hemen bitirmek istiyorum arkadaşlar. Büyücüyle savunuruz. Bu kadar basit. Ne? Oo, bir de roket bastı. Pekka Pekka. Adam bir iskelet ordusu basıyor, iş bitiyor. Tamam. Her şey çıktı. Kuleyi aldı. Kuleyi aldı. Orada roketi basmayacaktım. Bu arada adam Lord, Lord, Lord Bey mi oynuyor? Adam roket döndürerek kuleyi alır ya. Orada bir canlı prenses. Ya yok artık ya ya.
Ha, izin vermez ki adam. O zaman atak yapalım. Ve adam bize saldıramasın, değil mi? beş saniye kala. Şimdi iki kat iksir gelir. Ve bu bizim zamanımız. Çok güzel. Bu roket bastı. Oo, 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 oo. Çok kötü, çok kötü. Çok güzel tutturduk ama ha prensesi. Huhu. Lütfen, lütfen döndürme. Oh, kazandık. Kazandık. Kara Prens bak. Kara Prens bana girdi. Evet, şimdi bu maça da girelim arkadaşlar. Ya bu videoya yetişir mi acaba? Hmm, sadece iki maç. Şimdi koç binicisini basalım. Evet, basalım arkadaşlar. Basalım. İskelet ordusu bastı. Çarpma bastım. Oo. Oo. Arkadan Pekka basalım arkadaşlar. Çünkü bu adama vuramayız biz. Vuramayız, evet. Puh, kaçırdık. Çok da iksir harcadık. Yok artık. Alacaktır onu. Top falan. Yani topla kule alır onu.
Evrimli fişekçisi var adamın. Yok artık. Daha çok vurması için yaptım koç binicinin. Biraz daha fazla vurduk. O zaman alevi evrimli fişekçi için saklayacağız arkadaşlar. Evet, arkadan Pekka basalım. Evet. Evet. Evet, o kuleye şarjlanır. Evet. Çok iyi. Alevi harcamayacağız. Alevi harcamayacağız. Ve kuleyi aldık arkadaşlar. Kuleyi aldık. O şarjlanmasın diye yaptım ama. Lan çok vuruyor. Kuleyi aldı adam. Ana kuleye vurmaz herhalde. Vurdu. Bu da sıkıntı değil ya. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu maçı kazanacağız. Şöyle Pekka var, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ya fişekçi her şeyi hallediyor ya. Elektro büyücü de sıkıntı ya. Çok güzel. iki bin dört yüz mü? Vurdu. iki bin dört yüz altmış sekiz. Tamam. Hayır. Gene yetişmedi top. bin dokuz yüz seksen. Bakın şimdi. O Pekka erisi ana kuleye vurmasın. Ana kuleye vurdu ya.
Yani yeter senin elektro büyücünün de. Yeter. Yeter artık. Ya yeter, bu adama alevle mi vuracağız biz? Uzatma bitene kadar. Oo, akıllısın. Ama ben de akıllıyım. bin altı yüz on. Mini Pekka, Mini Pekka ne yaptın? Vay! İşte elektro büyücüsünü bu yüzden çok sev- sevmeye başladım arkadaşlar. Adamı gıcık ediyor. Toksik bir kart. Arkadaşlar bunu açmaya iki maç var ya. Arkadaşlar e, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.